Tayfun Bey sormuş. Yıllık deklare aldığıma dair imza atmış olmam brüt ücretten tekrar hesaplasın. Evet, aradaki farkı alabilirsiniz yani 5 yılın sonunda. Ve yine şöyle söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Hani bu iş mahkemesindeki davalarda genelde ispat yükümlülüğü işverendedir. Mesela siz fazla çalışma yaptım diye bir dava açabilirsiniz. Siz ispatlamak zorunda değilsiniz fazla çalışma yaptınız. O sizin fazla çalışma yapmadığınızı ispatlamak zorunda. Nasıl yapabilir? İşte girişte bir takım kontroller yapmıştır. İşte parmak basma, iris okutma, imza, kart basma gibi onları sunması gerekir. Genelde ispat yükümlülüğü işverene aittir. Bu birinci nokta. İkinci nokta, bazen işverenler bir takım böyle yazılı belge imzalattırıyorlar. Hatta işte fazla çalışmalarımı aldım, kıdem tazminatımı aldım, şöyle yaptım, böyle yaptım diye böyle girişte birçok kağıt imzalattırıyorlar. Bunların da hiçbir hukuki şeyi yok arkadaşlar. Geçerliliği yok işveren açısından. İşte adama kıdem tazminatımı aldım diye yazı imzalattırıyor. Aldıysa bunun bordrolaştırılması gerekiyor arkadaşlar. Onu ispatlaması gerekir. Aldım diyorsa. O yüzden birinci nokta şu: o imzalanan, işe girişte imzalattırılan kağıtların mahkeme nezdinde hiçbir değeri yok arkadaşlar. Onu da burada ifade edelim. Bir diğer konu da arkadaşlar, ispat yükümlülüğü her zaman işverene tanımlanmıştır. Yoksa mesela diyorum ki ben ücretimi alamadım. İşveren ispat edecek. Ödediyse ne yapacak? Banka aracılığıyla ödediyse banka dekontlarını soracaktır. Az önce söylediğim gibi ben fazla çalışma yaptım diyorum. O da yapmadın diyor. Yapmadın diyorsan benim işe giriş çıkışımı nasıl kontrol ediyorsun ve o kontrole göre de benim fazla çalışma yapmadığımı ne yapman gerekir? Mahkemeye ispatlaman gerekir diyoruz. Peki şöyle bir bakayım.